Herkesin bir fidanı olsun istiyoruz. Buradan mezun olduğunda benim fidanım diktiğimde şu kadardı. Zaman zaman resimlesin onu. Çıkarken de şu kadar oldu. Belki ileride geldiği zaman aa bunu ben dikmiştim. Çocuklarıyla beraber geldiğinde altında belki piknik yapma imkanı da olur. O yüzden fidanlar sadece su değil, aynı zamanda ilgi de istiyor, bakım da istiyor. İnşallah onu da gerçekleştirirsiniz. Asıl olan siz Gaziantep Üniversitesi mensubusunuz. Hepiniz merkezdeki, kampüsteki etkinliklere de zaman zaman katılın. İsteyin benden, deyin ki araba yok hocam. Araba da sağlarım size.
Çukurların yanına güzel toprak kondu. Ağaç kökü tamamen içeriye gelecek şekilde konduktan sonra o güzel toprakları önce kökle buluşturmanın için o toprakları atacağız. Gövde tamamen dik olacak, tam dik. Tam dik olacağız, o toprakları atacağız. Hafif tepeleyeceğiz. Hafif tepeleyip o toprakla kökün temasını sağlayacağız. Daha sonra en üstte de diğer topraklarla doldurup toprak yüzeyinde tam olduktan sonra yeniden tepeleyip can suyunu vereceğiz. Evet. Evet. Evet, dik dik, tam dik. Ha böyle.
Pardon.
Tepeledik.
Hadi ya,
Toprağına at. Toprağı bol olsun.
Bu ağaçtan artık siz mi sorumlusunuz? İki kişi bir ağaç mı? Üç arkadaş. Ağacınıza bir isim koydunuz mu?
Takes you higher. I love your voice when you say my name. That's my name, that's my name, that's my name. And you are the one that lights the fire. I am the one who takes you higher. The one that lights the fire. I am the one who takes you higher. I love your voice when you say my name. That's my name, that's my name, that's my name.
Biz de Gain TV ekibi olarak boş durmuyoruz. Ne yapıyoruz? Ağaç dikiyoruz.